Sivas'ta dev mücadele başlamak üzere. Sivas'ta kader maçı başlıyor. Galatasaray ilk vuruşu yaptı. Barış'ın pası. Diallo. Top dışarı çıktı. Taçla başlayacak oyun. Ayhan'ın pası sağ kanada. Sabri. Şimdi orta içeri doğru. Nonda kafa vuruşu. Top dışarı çıkıyor. Nonda'nın kafası dışarı gitti. Sabri'den orta. Nonda'dan top dışarı çıkıyor. Ayhan bıraktı Arda. Devam ediyor oyun yine uzun bir top. Servet Mehmet'le birlikte koştular. Servet Mehmet Yıldız mücadelesi. Mehmet Yıldız ilginç bir ikili mücadele. Mehmet ayakta. Ceza sahasında top dışarı gidiyor. Korner. Mehmet Yıldız. Muhammed ceza sahası çok kalabalık. Orta geldi. Kale sahasına Emre savunma. Tehlike uzaklaştırılıyor. Yeni bir atak şansı. Muhammed. Bir orta daha ceza sahası. Mehmet indirdi. Silla. Kontrolü kaleyi gördü, vurdu. Son çıkartıyor. Yükseklik kazanan top. Mehmet Yıldız top sekti. Aykut topu aldı. Hızlı hücum şansı Muhammed. Musa. Hayrettin hücuma katıldı. Galatasaraylılar savunmaya dönüyor. Hayrettin ceza sahasında Emre son müdahaleyi yapıyor. Korner. Az önceki pozisyon tekrar ekranlara geliyor bu arada. Emre'nin kontrolünde orta geldi Musa'ya doğru. O aşırttı kaleye doğru, top ağlarda. Top ağlara gidiyor gol. Sivasspor golü buluyor. Musa'nın sevinci. Sivasspor bir sıfır öne geçti maçta on üçüncü dakika. dört Eylül stadında gol geldi. Skor bir sıfır oldu. Galatasaraylıların üzüntüsü. on üçüncü dakikada gelen gol. Yakın direğe gelen top. Savunma çıkartamadı. Musa atak yaptı, top ağlara gitti. Skor bir sıfır oldu. İşte pozisyon. Musa ters vuruş. Song topu kendi ağlarına gönderiyor. Song'un kendi kalesine attığı gol. bir sıfır öne geçti Sivasspor. Nonda. Topu pası Barış. Barış çevirdi. Ayhan atak yaptı. Karambol anı. Top kaleci Petkovic'te. Korner öncesinde Muhammed'in korneri. Musa atak yaptı. Song'a çarpan top ağlara gitti. Bülent Uygun golün sevincini böyle yaşadı. Beraberlik arıyor Galatasaray. Sabri topun gerisinde. Orta geldi kale sahasına. Petkovic yumrukladı. Şimdi Barış topun gelişine etkili bir vuruş gerçekleştiremedi.
Sabri. Sert vuruş kaleye doğru direkten döndü. Direkten geri geldi top. Çok sert bir vuruş. Atak sürüyor Hakan bir ortada. Devran. İkinci pozisyon Ayhan, top out'a çıktı. Çok önemli pozisyonlar üst üste geliyor. Ayhan'ın vuruşu out'a gitti. Sabri direkten dönüyor bu vuruş. İşte izliyoruz. Sonrasındaki pozisyondan Ayhan yararlanamıyor. Galatasaray'ın maç başından beri gole en çok yaklaştığı andı. Hakan'ın çevirdiği top. Az önce Ayhan'ın şutu out'a gitti. Bir ara pas Ayhan'a doğru, Abdurrahman ayak koydu. Musa, Barış, Sivasspor savunması karşıladı. Galatasaraylılar hakeme bakıyor. Arda, Barış ve top dışarı çıkıyor. Hakan Balta az önce sakatlık geçirdi. Ayhan, Hakan, Barış, Ayhan ceza sahasında çaprazda Ayhan çevirdi. Kale sahası, vuruş top ağlarda Arda. Arda tamamlıyor, golü atıyor. Galatasaray beraberlik golünü buluyor Arda'yla. Arda'nın gol sevinci, Ayhan'ın asisti, Arda'nın attığı gol. Skor bir bir oluyor maçta kırkıncı dakika. Arda büyük bir sevinç yaşıyor. Beraberlik var oyunda kırkıncı dakikada Sivas'ta. Ayhan böyle hareketlendi. Son çizgide çevirdi. Arda'nın plasesi golü getirdi. Değişik açılardan tekrar tekrar izliyoruz golü. Sabri falsolu bir top kaleye doğru, Servet ön tarafa kafa. Boşta kaldı, gol! Top ağlarda bir kez daha Arda. Arda Arda sahneye çıkıyor, yine golü atıyor. Arda tamamlıyor, golü atıyor, skor iki bir. Üst üste golleri buluyor Sivas'ta Galatasaray. Maçta kırk ikinci dakika. Kritik golleri imza atıyor Arda. Servet indirdi. Arda tamamladı, topu ağlara gönderdi. Bu Galatasaray'ın ilk golü, Ayhan'ın asisti. Arda'nın plasesi, skor bir bir oldu kırkıncı dakikada. Ve iki dakika sonrasında bu serbest vuruşta Servet indirdi. Arda topu ağlara gönderdi.
Ve karşılaşmanın ilk yarısı sona eriyor değerli futbol severler. İlk yarının sonucu Sivasspor bir, Galatasaray iki. Karşılaşmanın ikinci yarısı şimdi başladı değerli futbol severler. İlk yarıda Galatasaray iki birlik üstünlük sağladı. Arda'nın attığı iki golle Musa, Mehmet Yıldız, Mehmet çevirdi. Arkaya doğru Hayrettin geldi, sol ayak vuruşu, top dışarı gidiyor. Barış, Sabri, Sabri kaleye baktı. Son ön taraftan Nonda'ya doğru pas. Offside bayrağı kalktı. Biraz önce Nonda'nın offside anı tekrar ekranlara geldi. Silla kullandı hemen. Mehmet Yıldız indirdi. Sezer ceza sahasına, Musa hareketli. Aykut çıktı. Boşta kalan top. Savunmanın müdahalesi. Mehmet Yıldız geldi. Kaleye doğru Aykut düştü. Son anda bir müdahale, inanılmaz bir gol. Bakıyoruz yardımcı hakeme ve gol kararını veriyor Halis Özkahya. İnanılmaz bir pozisyon. Aykut'un son hamlesi. Galatasaraylı oyuncular çıkartmaya çalıştı. Mehmet Yıldız'ın ve Sivassporluların sevinci. Gol kararı çıktı. Sivassporlular seviniyor. Aykut'a sarı kart çıkıyor maçta kırk dokuzuncu dakika. Çok çok ilginç bir pozisyon. Yardımcı hakem ve Halis Özkahya da bu uyarıyı dikkate aldı. İşte pozisyon. Burada Musa. Boşta kalan top Mehmet Yıldız'ın vuruşu. Yükseklik kazanıyor. Top gol çizgisini geçti diyor maçın hakemi. İşte izliyoruz. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Aykut uzanıyor. Bu müdahaleyi yapıyor. Yardımcı hakem santraya doğru koştu. Halis Özkahya da yardımcısı Erdinç Sezertam'ın bu uyarısıyla santrayı gösterdi. Skor iki iki oldu. İşaret geldi. Muhammed'den orta. Kaleye doğru direkt ve top dışarı gidiyor. Çok enteresan bir pozisyon. Karar out. İşte Muhammed. Kesme bir top. Aykut uzandı. Direğe de çarptı, top dışarı gitti. Bu açıdan da izliyoruz. Sabri geldi. Serbest vuruşu kullandı. Vuruş, top dışarı gidiyor. Arda atak yaptı, top dışarı gitti. Sergio. Abdurrahman. Musa indirdi. Topun gelişine Muhammed köşeye doğru, top filelere gidiyor. Tam köşeye gidiyor, gol oluyor. Tam köşeye gidiyor, gol oluyor. Müthiş bir maç, goller devam ediyor. üç üç. Muhammed.
Sivassporluların sevinci. Sezer çok sert vurdu, topu ağlara gönderdi. Büyük sevinç Sivas'ta, skor üç üç oldu. Sezer golü atıyor. Maçta altmış yedinci dakika. İşte sert vuruş. Köşeye gidiyor, gol oluyor. Tam köşeye gidiyor top. Aykut uzandı, top filelerle buluştu. Müthiş bir maç. Beraberlik var oyunda. Diallo. Mehmet Yıldız. Son karşısında Mehmet. Mehmet'in çalımları. Önü boşaldı. Şut pozisyonunda sert vuruş kaleye, out'a gidiyor. Çok önemli bir pozisyonda. Top out'a çıktı ve değişiklik gerçekleşiyor. Nonda oyundan alınıyor. Hakan Şükür oyuna giriyor. Son çeyrek saat maçta. Değişiklik gerçekleşti. Barış. Arda. Barış koştu. Barış'ın pası. Arda karşı karşıya gol durumunda. Vurdu ve gol! Arda golü atıyor. İnanılmaz bir maç. Arda, Arda, Arda. Galatasaray dört üç öne geçiyor. Arda'nın attığı gol. Maçta yetmiş altıncı dakika. Top ağlara böyle gitti. Değişik açılardan tekrar tekrar izliyoruz. Musa. Sergio. Atak sürüyor sağ kanatta. Abdurrahman çevirdi. Arkaya doğru. Muhammed sert vuruş Emre'den döndü. Muhammed vurdu. Emre savunmada karşıladı. Ceza sahası içi ana baba günü. Herkes içeride. Baraj oluşturuldu. dört üç önde Galatasaray. Nefes kesen anlar mücadelede. dokuz on beşe çekildi baraj. İşaret gelmek üzere Muhammed. Ceza sahası içindeki uyarılarını yaptı hakem. Orta geliyor şimdi. Kaleye doğru Aykut. Son anda yumrukladı topu. Atak devam edecek. Sezer yükseldi. Servet. Tam bir karambol yine Servet. Servet topu çıkartıyor.
Ayhan. Hakan Şükür koştu. Hakan Şükür ceza sahasında. Hakan Şükür karşı karşıya. Hakan Şükür kaleye gol. Hakan Şükür. Hakan Şükür, Hakan Şükür bir gol daha. Hakan Şükür. Galatasaray beş üç önde. Muhteşem bir mücadele. Hakan Şükür golü atıyor. Maçta seksen sekizinci dakika. Galatasaraylıların gol sevinci. Hakan Şükür'ün attığı gol. Skor beş üç oluyor. Offside iddiası vardı Sivassporluların, işte bu vuruş. Petkovic'in müdahalesi yeterli olmadı, top ağlara gitti. Galatasaray beş üç önde Sivas deplasmanında otuz üçüncü hafta mücadelesinde. Çok büyük bir avantaj yakalıyor Galatasaray. Sabri ve unutulmayacak mücadele sona eriyor. Galatasaray Sivas deplasmanında beş üç kazanıyor. Nefes kes.